Esselamu Aleyküm. Sevgili öğrenciler, hitabet ve mesleki uygulama dersimize hoş geldiniz. Bugünkü konumuz nişan ve nikah. Aynı konu on ikinci sınıf seçmeli mesleki uygulama dersimizde de geçmektedir. Sayfa yüz otuz birde geçmektedir. on ikinci sınıflarımız da bu dersi takip edebilirler. Sevgili öğrenciler, biliyor musunuz? Nişan ve söz kesme gibi törenlerde dinimizin evlilik kurumuna verdiği önemi anlatan bir konuşma yapılır. Kısa bir aşır okunduktan sonra da şöyle dua edilir. Ya Rabbi, bu genç kardeşlerimizin nişanlarını kendileri ve aileleri için hayırlı ve mübarek eyle. Gençleri ve ailelerini fitne ve fesattan muhafaza eyle. Bu kardeşlerimizin nişanlarını düğün ile taçlandır Ya Rabbi. Bu hayırlı işlerinde kendilerine kolaylıklar nasip eyle. Dualarımızı kabul eyle, bizlere sağlık ve afiyet ihsan eyle Ya Rabbi. Sevgili öğrenciler, nikah akdinin rükünleri, yani olmazsa olmazları icap ve kabuldür. Nikah akdinin rükünleri icap, erkek veya kadın tarafından evlenme teklifinin yapılmasıdır. Kabul, erkek veya kadın tarafından evlenme teklifinin kabul edilmesidir. Nikahın şartları. Nikahın şartlarını birkaç madde halinde toplayabiliriz. Birincisi, nikahı kıyanın akil yani akıllı, baliğ yani buluğa ermiş ve nikah akdi hususunda hür, zorla yapıyor olmaması gerekir. Yani nikahı kıyan kişinin. İkincisi, nikahı kıyılanların yani gelin ve damatın hayatta mevcut ve nikahlanmalarının helal olması lazımdır. Yani birbirlerine helal olmaları gerekir. Üç, nikah akdini yapan erkek ve kadının veya vekillerinin birinin icap ve kabul anlamındaki sözlerini işitmeleri gerekir. Dört, şahitlerin hazır bulunması gerekir. En az iki şahit bulunmalıdır. Beş, şahitlerin icap ve kabul sözlerini işitmeleri şarttır. Altı, evlenecek kadın ile erkeğin icap ve kabul ile ilgili sözlerinin aynı mecliste söylenmesi, işitilmesi şarttır. Yedi, nikahın duyurulması, ilan edilmesi gerekir. Yani düğün yapılması, ilan edilmesi gerekir. Sekiz, damadın gelin hanıma mehir vermesi gerekir. Mehir en az iki koyun değerinde olmalıdır. Fıkıh kitaplarımızda bu şekilde geçmektedir.
Nikahla ilgili bazı kavramlar. Mehri muaccel. Mehir ikiye ayrılır. Mehri muaccel ve mehri müeccel olmak üzere. Mehri muaccel, damadın geline nikah esnasında peşin olarak verdiği para, altın veya maddi bir şey en az iki koyun veya bedeli olacak, üst sınırı yoktur. Mehri müeccel, damadın geline nikahtan sonra vermek üzere anlaştığı para, altın veya maddi bir şeydir. En az iki koyun veya bedeli olacak, üst sınırı yoktur. İlan, nikahın ilan edilmesi, duyurulmasına denir. Veli izni, kızın velisinin izninin olması demektir. Ebu Hanife, bir kızın veli izni olmadan da evlenebileceğini söylemiştir. Diğer mezhepler veli iznini şart koşmuşlardır. Velime, düğünde davetlilere verilen yemeğe denir. Düğün yemeğinden israftan uzak durulmalıdır. Yani düğün yemeklerinde israf edilmemelidir. Hiçbir zaman israf edilmemelidir de özellikle düğünlerde bu hususa daha dikkat etmek gerekir. Nafaka, dinen evin reisi kabul edilen erkeğin ailenin tüm fertlerinin geçim masraflarını üstlenmesidir. Buna da nafaka diyoruz. Nikaha başlamadan önce şu hususlara dikkat edilir. Dini nikah törenine başlamadan önce resmi nikahın kıyılmış olması şarttır. Evet arkadaşlar, bu madde önemli. Yani din görevlileri dini nikaha başlamadan önce gelin ve damata soracak resmi evlenme var mı yok mu? Resmi kayıtların başlayıp başlamadığını teyit etmesi gerekir. Resmi evlenme yoksa din görevlileri dini nikah kıyamazlar. Nikah merasimi için gerekli şartlar oluştuktan sonra bu merasimi icra edecek kişi Nur suresinin evlenme ile ilgili otuz iki ila otuz dördüncü ayetlerini okur. Nikahın şartlarından, aile kurmanın ve evliliğin öneminden bahseder. Eşlerin birbirlerine karşı hak ve sorumlulukları hatırlatılır. Yani eşlerin birbirlerine karşı görevleri, sorumlulukları hatırlatılır. Din görevlisi bu formu doldurur uygun bir şekilde. Ben de temsili olarak bir form hazırladım. Gelinin adını yazar, Sevde olsun. Babasının adını yazar, damadın adını yazar, Salih olsun. Gelinin babası Ali olsun. Anne adı Ayşe olsun.
Damadın baba adı Ahmet olsun, ana adı Zeynep olsun. Şahitler Hasan, ikinci şahit de Hüseyin olsun. Mehir olarak gelin ve damat konuşurlar, anlaşırlar. Burada da elli gram mehir olsun ve bu da peşin olsun. Yani bu mehri müeccel de olabilir, sonra da olabilir. Tarih olarak da bugünün tarihi Nisan'ın dördü, altı, altısı olsun. Evet, gelinin adı aşağıda yazılır, damadın adı aşağıya yazılır. Şahitlerin adı yazılır, soyadı yazılır ve din görevlisi de Zekeriya Hoca olsun. Evet arkadaşlar, din görevlisi bu formu doldurur önce, duaya başlamadan önce. Bunu güzel bir şekilde doldurduktan sonra, mehri belirledikten sonra nikaha şu dua ile başlanır. Din görevlisi bu dua ile başlar. Eûzü billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahillezî zavvecel erbaha bil eşbahi ve ehallen nikaha ve harrames sifah. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin illezî beyyenel harame vel mübah. Ve ala alihi ve ashabihillezîne hum ehlus salahi vel felah. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Ve enkihul eyyâmâ minkum ve's-sâlihîne min ibâdikum ve imâikum İn yekûnû fukarâe yughnihimullahu min fadlih vallahu vâsi'un alîm. Sadakallahul azîm. Ve kâle Rasûlullâhi sallallahu aleyhi ve sellem En nikâhu sünneti femen ragibe an sünneti feleyse minni. Sadaka Resulullah fîmâ kâl ev kemâ kâl. Sonra gelin hanıma, öncelikle soruyu gelin hanıma sorar, üç defa sorar. Bu soruyu üç defa sorar. Şöyle söyler: siz Ali kızı Sevde Hanım, Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin sünneti üzere Ahmet oğlu Salih Bey'i anlaştığınız elli gram altın mehri muaccel ile hiçbir baskı altında olmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ettiniz mi diye sorar. Gelinin evet kabul ettim demesi istenir.
Sonra damat beye üç defa sorar. Siz Ahmet oğlu Salih Bey, Allah'ın emri, Peygamber Efendimizin sünneti üzere Ali kızı Sevde Hanım'ı anlaştığınız elli gram altın mehri muaccel ile hiçbir baskı altında olmadan özgür iradenizle eş olarak kabul ettiniz mi diye sorar. Damadın evet kabul ettim demesi istenir. Şahitlere döner ve üç defa sorar. Şahitler, siz bu nikaha şahitlik ettiniz mi diye sorar. Evet cevabını aldıktan sonra din görevlisi, ben de burada konuşulan şartlar çerçevesinde bu nikahı kıydım. Allah hayırlı ve mübarek eylesin der ve nikah duasını okur. Şimdi bu duayı dinleyelim değerli arkadaşlar. Ben daha önce din öğretimi materyal sitesine yüklemiştim. Oradan dinleyelim.
Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme ec'al hâzel akde meymunen mübareken vec'al beynehuma ülfeten ve mehabbeten ve karara ve la tec'al beynehuma nefreten ve fitneten ve firara. Allahümme ellif beynehuma kema ellefte beyne Adem ve Havva ve kema ellefte beyne Muhammedin ve Haticetel Kübra ve kema ellefte beyne Aliyin ve Fatımetel Zahra. Allahümme a'ti lehuma evladen salihan ve rizkan vasi'an ve umran tavila. Allahümme Rabbena heb lena min ezvacina ve zürriyatina kurrate a'yunin vec'alna lil muttaqina imama. Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun ve selamun alel murselin velhamdülillahi rabbil alemin. Allah'ım, bu nikahı hayırlı ve mübarek eyle.
Bu gençlerimizin arasında sevgi, muhabbet ve kararlılık yarat. Bu gençlerimizin arasında kin, nefret ve ayrılık yaratma. Hazreti Adem aleyhisselam ile Hazreti Havva validemizin yuvasına verdiğin mutluluk ve saadeti bunların yuvasına da nasip eyle ya Rabbi. Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem ile Hazreti Hatice validemizin yuvasına verdiğin mutluluk ve saadeti bunların yuvasına da nasip eyle ya Rabbi. Hazreti Ali radıyallahu anh ile Hazreti Fatıma validemizin yuvasına verdiğin mutluluk ve saadeti bunların yuvasına da nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bu gençlerimize hayırlı evlatlar, bol rızıklar ve uzun ömürler nasip eyle ya Rabbi. İlahi ya Rabbi, bizlere eşlerimizden ve çocuklarımızdan gözler aydınlığı olacak nesiller ihsan eyle. İlahi ya Rabbi, bizlere bu dünyada ve ahirette iyilik ve güzellik ver. Bizi cehennem azabından koru. Amin. Amin ya mu'in. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. El Fatiha.